Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Hayırlı cumalar olsun inşallah.
Hayırlı cumalar hocam.
Bu Fenerbahçe'nin maçı varmış ama şey yaptık onu artık. Atladık. Gerçi tatsız tuzsuz bir maçtı. Dediğim gibi Galatasaray <laughs> maçı gibi o da tatsız tuzsuzdu. Bu, bu ligin çorbasını çıkardılar. Yeri gelmişken söyleyeyim. Hiç hoşuma gitmiyor. Neyse içimde kalmasın söylemiş olayım. Ne yapalım? Ee, bir geniş özet yapayım istersen.
Evet.
Arkadaşlar sağlıkla ilgili e, konuları ne özelden ne tüzelden ne telefonla ne buradan hiçbir şekilde yanıtlamıyorum. E, fitoterapiyle ilgili yetkim olduğu halde yanıtlamıyorum. Çünkü yeterince davam var, o bana yetiyor. E, hepsinden haklı haklı çıkıyorum, kazanıyorum ama olsun yine de artık yenilerini istemiyorum. Vaktim yok uğraşacak. E, İkincisi genel bir deprem toparlaması yaparsak akşam üzeri beni tedirgin eden Tunceli'de, e, Tunceli yazar da Dereboyu Pülümür tarafında, halbuki Erzincan'la Pülümür'e çok yakın, şeye Yedisu'ya çok yakın bir alanda bu sefer Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bir tane e, üç sıfır üç birlik bir deprem oldu. E, hareketlilik oraya doğru biraz gidiyor gibi geliyor. Allah yardımcımız olsun. E, devlet büyükleri de inşallah yaptığımız ihbarları yerine sayarlar diyeceğim ama nasıl tedbir alınıyor bilmiyorum o tarafta. E, beklenen şeyin zamanı geliyor galiba yavaş yavaş. Bunu ancak anlatabilirim. Diğer taraflardaki bütün depremlerde aynı e, şekilde sırasını bekliyorlar arkadaşlar. Güncelleme yapmaya gerek yok. Genel bir tedirginlik var. Eee Hatırlarsan yer manyetiyle, volkanların susmasıyla ilintili anlattığımız olayın dibine vurduğunu söylediğimiz, dağın K P değerlerinin ölçülemediği bir noktaya geldik neredeyse. Yani dünyanın kalbi durdu o anda ve Etiyopya'daki on iki bin yıllık yanardağ patladı. Bu tabii önemli. Burada çok önemli olaylar gerçekleşebilir tekrardan. Çok yoğun bulutlar kış ağırlaştırabilir. Hava şartlarını perişan edebilir. Bir sürü şey olabilir. Bu göletlerde çıkan şeyleri konuşmuştuk zaten. Bazı bulutları gönderiyorsunuz. Sonra bazı o chemistry, memistry hikayelerini gönderiyorsunuz. Bazı arkadaşlar da bugün yedi sekiz kişi olmuş. Mersin'de çift güneş diye bir şeyler göndermişler. Arkadaşlar onlar bulut yansımaları, yapmayın, öyle şeyler yok. Yani aniden bir güneşin doğması doğması gibi bir şey yok. Bakın o büyüklükte bir kütlenin bir tane daha fazladan <laughs> ortaya çıkıyor olması dünyayı allak bullak eder. Ne olur gözünüzü seveyim. Hani orada şöyle küçücük görüyorsunuz yani onu öyle düşünmeyin. Yani ne olur ölçek kullanalım, olur mu? Hani e, olmaz öyle şeyler. Ya da ben cevap vermeyeyim, en temizi o olsun. E, bu arada Şirket yatırımlarıyla ilgili izin çıkmış. Bununla da ilgili isteyen arkadaşlar şey yapabilirler. Yarından itibaren, bugün değil, yarından itibaren. Gerçi geç döneceğim, bilginiz olsun. Yani dönüşlerim geç olacak. beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş yedi kırk dokuz elli dokuza yazabilirler. Lütfen şey yapmayın. Yani bekleyin, geç de olsa döneceğim. Çünkü yarın ve cumartesi günü hem toplantılarım hem makine parkı alışverişlerimiz var. Onlarla uğraşacağız. Hakan kardeşimizin söylediğine göre Apple Store'da ya bu akşam gece yarısı ya yarın şeyi deprem programımızın prototipi yükleniyor. Ee, akşam üzeri yükleyecekti ama galiba beni bekleyecek bir iki bir şeyimiz var. Akşam kendileriyle de toplantımız var. Kısmetse o da yükleniyor. E, hatalarımızı göreceğiz. Neler var neler yok. Aksaklıkları e, değerlendireceğiz beraber. E, şirketin katılımıyla beraber ayrıca arsa ile ilgili e, son ve güzel tapulu, hemen tapusunu alabileceğiniz e, yerlerde son birkaç yerimiz kaldı. Onunla da ilgili beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş yedi kırk dokuz elli dokuzdan yazabilirsiniz. E, onlara da yavaş yavaş cevap vereceğiz. E, son tapular herhalde pazartesi günü çıkıyor. Şu ana kadar bekleyen on dört kişi kaldı. Çok şükür üç yüz küsür arkadaşımız tapularını aldılar. E, bunun yanında ne söz verdiysek oluyor. Arsa bedelleri e, tapudaki raiç bedeller neyse odur. Aynı zamanda da bunun altyapı, katılım bedelleri, üst yapı, işte elektriğin gelmesi, suyun gelmesi gibi bedellerse arsa payı diye size verilen şeyin içerisindedir. O yüzden de bunlar size ayrıca faturalandırılır arkadaşlar. E, tapu bedeli farklıdır. Altyapılar dahil, belediye izinleri dahil, imar izinleri dahil bu bedeller ayrıdır ve hepsinin birleşimi sizin ödediğiniz paradır. Yani siz e, bir arsaya işte yüz metrekare arsaya e, yedi yüz elli bin lira ödediğinizde işte atıyorum bunun elli altmış bin lirası tapunun bedelidir. E, geri kalan e, yüz yüz elli bin lirası belediye harçlarıdır, imar harçlarıdır, e, e, yapı denetim harçlarıdır, e, beton e, yolun getirilmesidir, iki kilometreden iki kilometreden suyun, atık suyun arıtmanın getirilmesi gibi bedellerin toplamıdır. Bunların da hepsi size ne yatırdıysanız, biz yasal bir şirketiz, hepsi faturalandırılır. Şu anda da hatırlarsın, sen de kendinden biliyorsun. E, tapunu aldığında da faturanızı kestik. Şimdi e, burada da tekrardan yeni bir atak başlatıyorum. E, yedi sekiz tane alanı da görüştük. Bugün e, sağ olsun belediye başkanımız da e, bir hayli ilgi gösterdi. Tekrardan Recep e, Gül'e teşekkür ediyorum. E, Demirköy'ümüzün gelişmesine katkıda bulunmak için tekrar tekrar çalışmalar da yapıyoruz. Burada nükleer santral yok arkadaşlar. Burada toryum santrali var. Bir kere hani ben ahmak bir adam değilim. Bunu öyle değerlendirmeyin. Dışarıya ele güne karşı ne denir ben bilmiyorum. Roketsan'ın, Aselsan'ın, birçok sanın uzay üssüdür. Türkiye'nin uzay ve havacılık merkezi haline getirilmiştir. Cennet doğasını da kirletecek şeylere izin vermeyeceğiz. Gelin beraber de davranalım. Yani bunu kimin yapıyor olmasının bir önemi yok. Doğru yapıyor olmasının önemi var bizim için. Yanlış yapılan her şeyin karşısındayız. İster iktidar olsun, ister muhalefet olsun, ister bir e, şahıs olsun. Bizi ilgilendirmez. Biz işlemlerimizi devletten bir yer kiralayarak, e, tahsis alarak yapmıyoruz. Biz kendi paramızla e, satın aldığımız, imar çalışmasını kendi yaptırdığımız, altyapısını kendimiz getirdiğimiz, ne belediyelerden, ne devletten, ne il özel idareden ekstra bir kuruş yardım almadan kendi bedellerimizle iş yapan insanlarız. Durumlar bunlar. Ee, depremi anlattık, sağlık sıhhat kısmını anlattık. Şarkılar dün çok güzel e, şey yaptık, böyle bir vakit ayırdık Fahri ile. Sözler bize ait, bana ait. Ben yazıyorum. Fahri uygun ortamda bu yapay zekaya besteletiyor onları. Ee, daha sonrasında bizim aramızda takipçilerimizden profesyonel arkadaşlar varsa Demirköy'de bir kamp düzenlemeyi düşünüyorum. Ee, size bir müjde, hem e, konaklama birimlerimizin olacağı, yani korunaklı köye yeni yerler açıyoruz, genişletiyoruz sizler için. Biraz daha belediye başkanımız sağ olsun maliyetleri de düşürüyor. Ee, biraz daha yol ve imar çalışmalarının elektrik, su e, gibi altyapı <laughs> giderlerinin daha çok e, yakın olduğu, az olduğu yerlerde bunu sizinle paylaşıyoruz. Yani biz öyle e, diğer birkaç tane firma gibi dönüm şey yüz metrekaresi bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz liradan bir ticaret yapmıyoruz. Biliyorsun sen bunu. Maliyeti neyse e, onun yüzde on, yüzde on beş üzerinde bir payla, çünkü bunun K D V'si var, bilmem nesi var. Bunlarla bir iş yapmaya çalışıyoruz ama burada esas amaç bizden gitsin, siz gelin. İyi insanlar gelsin. Ama randevu almadan gelmeyin. Geçen gün bir takipçimiz üç yaşlı insan, orta yaşlı diyelim, benim kadar yaşlı değillerdir de. E, ben de bankadayım o anda, kapıyı arıyorlar, bulmaya çalışıyorlar. Biz geldik, gideceğiz, göreceğiz, arsa alacağız. İşte bu işler öyle olmuyor. E, istediğimiz zaman gelemiyoruz, istediğimiz zaman gidemiyoruz. E, randevu almamız gerekiyor falan falan. Böyle işte enteresan, güzel bir yerde yaşıyoruz. E, ve hepinizi kucaklayacak şeyler on bin liradan, <laughs> yüz bin liradan, beş yüz bin liraya kadar artık herkese bir umut, bir ışık tutmaya çalışıyoruz. Konu budur. E, Dekontların altında görüyorsunuzdur. Paranız e, güvence altındadır diye yazar. Çünkü firmamızın e, gayrimenkul geliştirme firması olduğu için e, bu firmanın da temel kökenleri, işte Mikro S'leri, Alatay Holding'leri hepsi denetimli firmalar. E, biz de kendimize saltanat sürmek <laughs> gibi merak değil, yatırımlarımızı değerlendirmek var. İnşallah herkes e, bir parça olsun. Vitojen konusunda da son yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, yani dört gün kalmış. Ee, makinanın, yeni makinaların kurumuyla ilgili sen de gidersen Tekirdağ göreceksin. Ee, Savaş'la Deniz e, toplantı üzerine toplantı yaparak işte bütün o ilaç e, şartlarını, ilaç yapmıyoruz ama ilaç şartlarını yerine getirecek şekilde iki seneliğine de olsa de, şeyde Tekirdağ'da e, yerine getiriyor işleri. Gurur duyacaksınız. Siz de katılıyorsunuz çünkü buna bir parçası oluyorsunuz. Gurur duyacaksınız. Biz de size daha da gurur duyacağınız ve kazanç da elde edeceğiniz bir iki tane sistem getireceğiz. Şimdi mağaza açalım, bayilik verelim, corner morner <laughs> yapalım ama bu sefer size yaptığımız indirimi e, oralara vermiş olacağız. Bizim mağazacılığımızdaki yanlışlıklar orada oldu zaten. Şimdi mağazanın ayakta kalabilmesi için yüzde yetmiş kazanması gerekiyor arkadaşlar. Brüt. Ama ben öyle bir kar marjı veremediğim için mağaza ayakta kal, kalamıyor. O yüzden o karı siz kullanın. Yani ben o Vitojeni şu anda iki bin liraya satmalıyım normalde. Ama e, birilerine kar marjı vereceğime kendi kar marjımı düşürüyorum. Başkalarına da gerek kalmıyor. E, siz daha çok faydalanıyorsunuz. Yani durumumuz özetle bunlar. Dediğim gibi beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş yedi kırk dokuz elli dokuza yazmaya başlayabilirsiniz. E, sırayla inşallah yavaş yavaş cevap vereceğiz arkadaşlar. E, nasıl katılabileceğinizi, arazilere de, e, katılım ortaklıklarına da bunları anlatacağız. Benden şimdilik özetleme e, bu kadar. Teknik güzel makineler geldikçe, bunların da kurulumlarını gördükçe mutlu olacağınızı bizim gibi düşünüyorum. Evet Canlı kardeşim.
Hocam tekrardan hayırlı olsun
Hepimize.
İnşallah. Ee, arsa e, şeylerini soracaktır arkadaşlar bana. Arsanın fiyatları ne kadar, maliyet yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı yüz metrekaresi şu anda yani şey tapuyu bekleyecekler. Hani ilk etapta siz nasıl beklediniz? Gerçi siz korunaklı köylüler başkasınız. Yani iki bin yirmi birden itibaren aldığımız yerler oldu. Oralar bize dar geldi, sattık. Yeniden geldik. Hepiniz güvenle beklediniz. Ama diğer arkadaşlar mesela iki bin yirmi dörtte başladılar bize ortak olmaya ve iki bin yirmi beşte tapularını aldılar. Çünkü bir sürü e, Biz de acemiliklerden geçtik. Şeyde, imarı veren kurumlar da acemiliklerden geçti ama şimdi her şey yerine oturdu. Aşağı yukarı sekiz dokuz ayda tapu alınabilir hale geliyor. Tapu erken de alınabilir ama ruhsat da çıkmadan vermek istemiyoruz tapuyu. Yani ruhsatı da siz tek başınıza çıkaramayacağınız için yapı ruhsatlarını. Ruhsatları alın. beş sene süresi var. İstediğiniz gibi değerlendirin. Sonra yapın. Ama yer sizin ruhsatınızda olsun. Proje hazır olsun. Şimdi bunun yüz metrekaresi işte dört yüz bin lira. yirmi beş metrekaresine karavan koyabilirsiniz. Çadır yapabilirsiniz. Bunlar da yüz bin lira şeklinde her şey dahil, imar dahil ve hatta hemen tapu şey verebiliyorum. Yer verebiliyorum. Hepsi Bekikköy'dedir. Bekikköy biliyorsun on altı adadan oluşan bir yekündür. Yani hepsi yürüme mesafesinde. iki yüz üç yüz metrenin içerisinde sokak arası gibi bir yerdir ormanın içerisinde. Gelip görelim mi derseniz yer kalırsa Nisan'ı beklersiniz. Değilse dediğim gibi beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş yedi kırk dokuz elli dokuzdan diyalog kurarak katılabilirsiniz. Parça parça da alabilirsiniz. Yani şimdi yüz bin liranız vardır. Vekaleti yollarsınız. yirmi beş metrekarenizi alırsınız. Arkasından bir para daha bulursunuz. Bir yirmi beş daha alırsınız. Orada hakkınız baki kalır. Bitmek, bit, bitmez bizim arazilerimiz. Miktarı çok çünkü. E, durum bu arsalarla ilgili.
Şu anda demiş bir acil bir uyarınız var mı? Bir deprem beklediğiniz yer var mı demiş hocam.
Yok. Öyle bir şey yok. Her yer acil şu anda. Sadece söyledim bak Tunceli'de e, gördüğüm o e, fay hattı e, çok hoş değil yani gördüğüm. Yani o Kuzey Anadolu fay hattında yedi su fayını etkileyeceğine inandığımız kırılmayan tek yer kalan yerde e, şu anda şey var. E, sıkıntı var yani.
Papa'nın gelişini çok anlatmıştınız siz. E, şu anda da bir eklemek istediğiniz yer var mı demiş.
Yani rutin olarak yaptı. Birçok programının iptal edildiğini biliyorum. E, güvenlik gerekçesiyle kendisi de istememiş. E, Katolik camiasının dini lideridir neticede. E, yok entrikalar, yok böyleler, yok işte Türkiye'ye şöyle yapacaklar. Valla e, reisle anlaşırsa kendi menfaatine. E, İznik konsülünün bin yedi yüzüncü yılı. Zaten bunu aylar önce söylemiştik. Yani sürpriz müpriz değil bu biliyorsun. Ee, işte Ankara'da resmi temaslarını yaptı. İstanbul'da ve İznik'te de çalışmalarını yapar. Ondan sonra da memleketine doğru yol alır gider. Hoş geldiniz, güle güle e, huzurla gidin demekten başka bir şey gelmiyor elimizden.
Güneş patlamalarında son durum nedir hocam demiş.
Şu anda e, iplikçikler çok tedirgin edici bir şekilde. Bir de bizde hani etki yarattı da korktuk hepimiz, sonra büyük depremler oldu biliyorsun. Alaska'da da akşam üzeri bir altı şiddetinde oldu. Oralar biraz kaynıyor. Ondan sonra e, şey tarafında da o iki bin dörtte olan tsunami'li büyük depremin olduğu yerde tekrardan altı şiddetinde, altı nokta altı şiddetinde iki deprem oldu. Güneş ne zaman coştu işte böyle şeyler ortaya çıkıyor. Güneşte üç büyük ayrı leke var. Kararsızlık had safhada, bir türlü şeyini tamamlayamadı. Güneş maksimum seviyesini tamamlayamadı. Hala inat ediyor tamamlamamakla ilgili. Bizdeki patlamayı yapan lekeler arka tarafı havaya uçuruyor şu anda. Güneşin aksi istikametini, bize dönük olmayan kısmını hep söylemiştim hatırlarsan. Yarın, yani bu, bu geceden itibaren bugün, yarın, öbür gün bu iplikçiklerin bizde e, güneş rüzgarlarını ve e, jeomanyetik etkilerini arttıracağı zaman geliyor tekrar. Aralığın üçüne yedisine kadar bir döngü bunlardan gelecek, bitmeyecek. Sonra bir daha arkadan gelenler de on üç ile yirmisi arasında, yirmi beşi arasında tekrardan e, dünyada güneş lekelerinin ya da iplikçiklerin kırbaç gibi e, sorun çıkarabileceği döneme girilecek. Belki spekülasyonlar bununla ilgili olabilir. Hani e, bir şeyler bekliyoruz, gerçekten bekliyoruz yani şu anda. Bu e, had safhada dünyanın uyumaya geçip bir anda tekrardan, mesela sen uyudun, çok yorgunsun, iki gün uykusuz kalmışsın, yatmış uyumuşsun ama artık pelte vaziyettesin. Kalp malp ritimlerin neredeyse yetmiş altılardan kırklara düşmüş. Bırak onu bile atmayayım da o da dinlensin diyor. Tam o arada birisi geliyor, kalk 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 diyor. Dünya bir anda bir sıçrama yaptı şu anda. Yani dünden beri. Dünyamızın hali şu anda bu. Ve o sıçramanın sebebiyeti o şeyle beraber başladı işte. Etiyopya'daki yanardağla ve Hawaii'deki yanardağla. Tam zıt istikamette iki tane yer. yüz seksen derece yay yapar orası. Yani bir şeyler oluyor şu anda. Güneş etkili daha çok.
Evet, yanardağ konusunu çok anlatmıştınız hocam.
Bu biraz daha devam ederse bu iki yanardağ ki Rusya'daki Sibirya'dakinden çok da fazla şey alamıyoruz. Havaların çok kapalı olmasından kaynaklı. Ee, ciddi bir partikül birikimi dehşet kışlara sebebiyet verir. Olağanüstü yağışlar, olağanüstü biliyorsun hani e, yağış yapmasa bile bulutlarda partikül oluşturarak gümüş iyodür gibi siyon, şeyde e, sülfür de e, yoğuşmayı arttırarak dolulara, büyük yağmurlara, ani sellere sebebiyet verebilir. Bununla beraber e, amok çöküşü dediğimiz okyanustaki e, çöküşü de hızlandırabilir. Yani e, Ani olarak yükselen ısının buzullar üzerindeki etkisi, işte Gulf Stream, Bodrum akıntıların e, zaten etkilenmiş bir hali var. Bunlara falan etkisi üst üste e, bir sıkıntı yaratabilir.
Eyvallah hocam.